Efendim, Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla birlikte Yılın Starları Ödülleri Gecesi'ndeyiz. Değerli organizatör Enes Furkan Bilgiçli ve ekibi partnerinden Sevtuğ. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok şıksınız.
Sen de öylesin hayatım.
Yani ben bu geceye her katıldığımda kendimi burada melekler gibi hissediyorum.
Aşkım, yılın starı sen misin acaba?
Aşkım.
<laughs> Evet hayatım.
Ortamızdasın. Bir.
Ben, bence sen benim sağ meleğim, sen benim sol meleğim. Biz birer aile olarak birlikteyiz.
Canım benim.
Evet.
Çok mutluyum sizlerle olduğum için, bu aileden olduğum için.
Biz de.
Organizasyonla ilgili neler söylemek istersiniz? Işıl ışıl herkes parlıyor. Çok mutlu.
Vallahi şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
İnanılmaz isimler burada.
Dünya starlarımızdan tut da Türk starlarımıza kadar bir kere zaten benim starım yanımda.
Evet.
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 Her zaman onunla birlikteyim.
Zaten Sevtuğ.
Ve yani anlatmaya gerek yok.
Canım benim.
Ödül törenimizin ismini Sevtuğ'dan esinlendik <laughs> ve koyduk diyormuşum. Demiyorum aslında. Gerçekten e, öyle bir partnere sahip olduğum için çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
E, ödül töreninde de zaten birlikte sahne alacağız. Birlikte
Evet.
Evet.
sahne sunumunu yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Valla ben de heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım. Sabahtan beri röportaj yapıyorum ve çok güzel isimler, çok e, yani muhteşem görünüyor herkes. Buradan baktığımda ışıl ışıl parlıyorlar zaten. Heyecanlıyım ya, çok heyecanlıyım.
Bakalım Sevtuğ Hanım neler söyleyecek.
Neler olacak ya?
Sevtuğ en heyecansızı gibi duruyor ama en heyecanlısı benim aslında.
En heyecanlısınız. <laughs>
Ee, çok güzel bir gece. Gerçekten yılın starları e, ismine yaraşır bir gece olacak. E, hem starlar ödüllerini alacaklar, hem sahne şovları var, hem şarkılarla bütünleşecek bir gece olacak. Ama tabii ki her zamanki gibi Enes Furkan Bilgiçli'nin kaliteli imzasıyla olacak. Ben gurur duyarak söylüyorum bunu ve onun organizasyonlarında bulunmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum.
Evet.
Evet.
Gerçekten kaliteli yapıyor bu işi. Layıkıyla yapıyorsun bu işi ama Enes.
Sağ ol hayatım.
Ben
Herkesin başarısına başarı katıyor ve e, geceye güzel imza ile tekrardan sonlandırmak istiyoruz efendim.
evet.
Evet.
Herkese başarılar.